Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi sahbihi ecmaîn. Kur'an nedir? Tarifi nasıldır? Kur'an şu kitabı kebiri kainatın bir tercümeyi ezeliyesi ve ayatı tekviniyeyi okuyan mütenevvi dillerinin tercümanı ebedisi ve şu alemi gaybın ve şehadet kitabının müfessiri ve zeminde ve gökte gizli esma-i ilahiyenin manevi hazinelerinin keşşafı ve suturu hadisatın altından müzmer hakaikin miftahı ve alemi şehadette alemi gaybın lisanı ve şu alemi şehadet perdesi arkasında olan ve alemi gayb cihetinden gelen iltifatat-ı ebediye-i rahmaniye ve hitabat-ı ezeliye-i sübhaniyenin hazinesi ve şu İslamiyet alemi manevisinin güneşi, temeli, hendesesi ve avalimi uhreviyenin mukaddes haritası ve zat ve sıfat ve esma ve şuun ilahiyenin kavli şarihi, tefsiri vazıhı, bürhanı katığı, tercümanı satığı ve şu alem insaniyetin mürebbisi ve insaniyeti kübra olan İslamiyet'in ma ve ziyası ve nevi beşerin hikmeti hakikiyesi ve insaniyeti saadete sevk eden hakiki mürşidi ve hadisi ve insanlara hem bir kitabı şeriat, hem bir kitabı dua, hem bir kitabı hikmet, hem bir kitabı ubudiyet, hem bir kitabı emir ve davet, hem bir kitabı zikir, hem bir kitabı fikir, hem insanın bütün hacatı maneviyesine merci olacak çok kitapları tazammun eden tek, cami bir kitabı mukaddes, hem bütün evliya ve sıddıkînin ve ulefa ve muhakkikinin muhtelif meşreplerine ve ayrı ayrı mesleklerine, her birindeki meşrebin mezakına layık ve o meşrebi tenvir edecek ve her bir mesleğin mesakına muvafık ve onu tasvir edecek birer risale ibraz eden mukaddes bir kütüphane hükmünde bir kitabı semavidir. Kur'an, arş-ı azamdan, ismi azamdan, her ismin mertebe-i azamından geldiği için 12. sözde beyan ve ispat edildiği gibi Kur'an, bütün alemlerin Rabbi itibarıyla Allah'ın kelamıdır.
Ve bütün mevcudatın ilahı ünvanıyla Allah'ın fermanıdır. Ve bütün semavat ve arzın Halık'ı namına bir hitaptır. Hem rububiyeti mutlaka cihetinde bir mukalemedir. Hem saltanat-ı âmme-i sübhane hesabına bir hutbe-i ezeliyedir. Hem rahmeti vasiye-i muhita noktayı nazarında bir defteri iltifatat-ı rahmaniyedir. Hem uluhiyetin azameti haşmeti haysiyetiyle başlarına bazen şifre bulunan bir muhabere mecmuasıdır. Hem ismi azamın muhitinden nuzul ile arş-ı azamın bütün muhatına bakan ve teftiş eden hikmet feşan bir kitab-ı mukaddestir. Ve şu sırdandır ki Kelamullah ünvanı kemal-i liyakatla Kur'an'a verilmiş ve daima da veriliyor. Kur'an'dan sonra sair enbiyanın aleyhisselam kütüp ve suhufları derecesi gelir. Sair nihayetsiz kelimat-ı ilahiyenin ise bir kısmı dahi has bir itibarla, cüz'i bir ünvan ile, hususi bir tecelli ile, cüz'i bir isim ve ile ve has bir rububiyet ile ve mahsus bir saltanat ile ve hususi bir rahmet ile zahir olan ilhamat suretinde bir mukalemedir. Melek ve beşer ve hayvanatın ilhamları külliyet ve hususiyet itibariyle çok muhteliftir. Kur'an asırları muhtelif bütün enbiyanın kitaplarını ve meşrepleri muhtelif bütün evliyanın risalelerini ve meslekleri muhtelif bütün asfiyanın eserlerini icmalen tazammun eden ve cihat-ı sittesi pek parlak ve evham ve şübehatın zulümatından musaffa ve nokta istinadı bil yakın vahiy semavi ve kelam ezeli ve hedefi ve gayesi bil müşahede saadet ebediye, içi bil bedahe halis hidayet, üstü bir zarrı envar iman, altı bir ilmel yakın delil ve bürhan, sağı bir tecrübe teslimi kalp ve vicdan, solu bir aynel yakın tesiri akıl ve izan, meyvesi bir hakkal yakın rahmeti rahman ve dar-ı cinan. Makamı ve revacı bil hassi sadık makbul melek insü can ve insü can bir kitabı semavidir. Said Nursi. Allah ebeden razı olsun. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.